Uygulama daha çok engelli vatandaşlar için bir sosyal platform içeriğine dönüştüğü için tamamen bütün engellilere de hitap edebilecek bir şekle gelmiş bulunmakta. Engelli vatandaşların büyük bir çoğunluğu şehirdeki fiziki engellerden dolayı evlere kapanmış durumda. Bu aslında engelli vatandaşlar için bir sosyal hayata karışma, sosyal hayatın içerisinde yer alma gibi süreçleri hızlandıracak. Çözüm, daha doğrusu bunlar için bir çözüm sunmuş olacağız uygulamayla birlikte. Engelli vatandaşlar mobil uygulamayı cep telefonuna indirdiğinde şehirde herhangi bir fiziki engelle, yani aşamayacakları bir fiziki engelle karşılaştıklarında fotoğrafını çekip açıklamasını da ekleyerek harita üzerinde bu sorunlu alanı işaretli hale getiriyor. Yerel yönetimlerden de bu noktada çözüm artık bekleniyor. Elimizdeki dataya bağlı olarak şehirlerdeki fiziki yapılarında işte en uygun yol, en uygun rota şeklinde engelliler için bir kolaylık sağlamış olacak.
Temiz bir uygulama olacak. Gerçi şu an ben projeyi de kaldırdım.
Gümüşhane'deki engelli vatandaşlarımızın daha çok sosyalleşmesi ve topluma kazandırılması için bir mobil uygulama tasarladık. Bizler de engelli vatandaşlarımız için engelli rotalarını belirleyerek onların ulaşımını, yani sosyalleşmesini sağlamak amacıyla proje yürüttük.
Bir noktada.
Yani.
Uygulamamız çok kolay bir arayüze sahip. Bu arayüzde kullanıcının bilgileri alınıyor, konum bilgisi alınıyor ve aslında A noktasından B noktasına nasıl daha kolay ulaşabileceği veya yolda gördüğü herhangi bir engeli yerel yönetimlerle rahatlıkla paylaşabileceği, hayatını daha kolaylaştıran bir uygulama yarattık.
Çünkü çok dışarıda var. Evet, globale.
Uygulamamızı engelli vatandaşların sosyal yaşamının önemini vurgulamak amacıyla arkadaşlarımla geliştirdik. Projemiz TÜBİTAK tarafından destek almakta. Aynı zamanda Ankara Üniversitesi Türkiye Coğrafyası Araştırma ve Uygulama Merkezi çalıştayında poster yarışmasından ikincilik ödülüyle geri döndük. Konumsal veriyi direkt olarak alıyoruz ve uygulamamıza sorun bildirim olarak geliyor.